Lira bağışlar. Hadi beraber konuşalım.
Bu benim kayınçılarım oluyor abi. Bunlar bilir işini.
Mustafa abi ne kadar bağış yapıyoruz?
Derneğimize altı bin lira bağış yapıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Çok güzel gitti, çok güzel, çok güzel.
Helal.
Sayın İdris Can, dört yüz elli yedi bindeyiz. Sindep Genel Başkan Yardımcısın. Sinop, Kıraç Sinoplar Derneğimizin önceki dönem başkanısın. Gerçekten şu cemiyetlere heyecan katan adamsın. Bağcılar Duranlar Derneğimizin iki bin yirmi dört ağasısın. Buyurun başkanım.
Selamünaleyküm gönüldaşlarım. Merhaba, merhaba, yine merhaba.
Helal.
Analar, babalar, yurttaşlarım.
Helal.
Merhaba, merhaba, yine merhaba. Bu birliğiniz ne muhteşem, ne ala. Bu birlikle gönüşlenir her türlü bela. Sözlerime başlamadan evvela merhaba, merhaba, yine merhaba. Küçük diye bunları mı teperim? Ne derseniz emir deyip yaparım. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Merhaba, merhaba, yine merhaba. Kıymetli dostlar, değerli büyüklerim, sevgili Uzunözköy'ün değerli insanları, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Dostluğun en büyük hazine olduğunu, kardeşliğin, kalplerin bir atmasının en büyük hazine olduğunu Murat Sipahi kardeşim, dostum bana ispat etti. Burada da biz onu yalnız bırakmamak için bütün pikniklere katıldığımız gibi bugün buraya hep beraberce katıldık, onu yüceltmek için, sizlerle dost olduğumuzu göstermek için. Bunun için Sayın Başkanımı şöyle bir alkışlamanızı istiyorum. Atın iyisine doğru, yiğidin iyisine deli derlermiş. Deli Murat diyorlar ama tarihe şöyle düşündüm, Murat ismini çağırdığımda Sultan birinci Murat Osmanlı şaha kaldırmış. İkinci Murat hakeza, üçüncü Murat hakeza, dördüncü Murat Osmanlı'nın battı dediği yerde Osmanlı'yı şahlandırmıştır. İşte beşinci Murat'ı bir alkışlayın.
Helal.
Evet, ben dostumun gerçekten her yerde arkasındayım. Üzerimize düşen neyse yapalım. Geçen yıl yirmi beş bin lira bağışlamıştım. Bu yılda yeterli mi hocam? yirmi beş bin lira bağışlayın.
İyi iyi, çok güzel, çok güzel bir rakam.
Helal, helal. Helal.
Hepinize hayırlı program diliyorum. Allah'a emanet olun.
Kesene bereket başkanım.
Evet, tabii sadece Abdülkadir Önder hatip değil. Salih Doğan'ı dinleyince, İdris Can'ı dinleyince benim ne kadar zayıf hatip olduğumu gördünüz ama bakmayın, ben yine de bunlardan geri kalmam. Kıymetli dostumuza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki bu cemiyette senin gibi güzel insanlar var. Hani çıkmıştın ya bir yola, arkanın boş olduğunu söyleyenler görsünler bugün burada kimler var yanında.
Helal.
Evet, Sayın Vedat Tiraz. Tam dört yüz elli yedi bindeyiz.
Hocam bu dört yüz elli yedi bine diyecek bu saatten sonra yok. Burada güzel abim, güzel kardeşim Murat Sıpay ve ekibine teşekkür ederim. Burada birbirinden değerli abilerimi, arkadaşlarımı, dostlarımızı bir araya getirdiği için canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve de bizleri bu dernekçiliği, bu cemiyetin içinde gezdiğim en değerli insanlardan biri olarak ve Uzunöz Köyü'nün dernek başkanı olarak kendine yakışan bir şölen yaptığı için canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve de ben de kendi şahsım adına on bin lira bağış yapıyorum. Bu gönüllerde, gönüllere şah vurmasının devamını temenni ediyorum. Şimdiden herkese iyi eğlenceler diliyorum. Pikniğimizin devamını diliyorum. İyi günler hocam.
Kesene bereket başkanım.
Boğazköy Eski Sinoplar Dernek ağamız Sayın Kadir Kaya Beyefendi, Karadayı Beyefendi derneğimize iki bin T L bağış göndererek beni affedin, şehir dışındayım ama sizinle gönlümün bir olduğunu ifade etmek için desteğimi gönderiyorum dedi. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Kurtuluş Tüysüz. dört yüz elli yedi bindeyiz. Baba size var mı daha satılacak arsa tarla?
Haddinden fazla var. dört yüz elli yedi bine diyecek bir şeyim yok. Ağalarım gerçekten değerli. Başkanım da çok değerli. Çok teşekkür ederim. Yani yarışmacılara başarılar dilerim. Benim ağalım bana yeter. Her zamanki dediğim gibi. beş bin lira bağış yapıyorum. Çekiliyorum.
Helal.
Kurtuluş Gayrimenkul'ün sahibi Sayın Kurtuluş Tüysüz Beyefendi'ye Boğazköy Sinoplar Derneğimizin ağası katkılarından ve katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Savaş Sipahi. dört yüz elli yedi bin şöyle üçünüzü alalım mı?
Ha, böyle alalım.
Biraz güzellik olsun be. Vakit geçiyor nasıl olsa. Sanatçımız hazırlansın bu arada. Evet Sayın Aysel Çelik Hanımefendi hazırlanın. Sizin konserinizi bekliyoruz. Sizin konserinizden sonra çekiliş yapıyoruz. Böyle mi?